Cinsellik sadece evlenip de fiziksel olarak bedenlerin cinselliği deneyimlemesi değil. Daha doğuştan ölene kadar var olan çok geniş bir kavram aslında cinsellik. Bu bağlamda öncelikle cinsel varlıklar olduğumuzu anlamalıyız ve kabul etmeliyiz. Cinsel varlıklarız derken ne demek? İşte dişil özellikler ne, biyolojimizde ne, erkek özellikleri ne, biyoloji ne, cinsel organların fonksiyonları ne, buradaki hikmetler ne? Bu şekilde cinselliği biz anlayıp algılamaya başladığımızda zaten birliktelikte sorun yaşamak imkansız. Çünkü bu biyolojik olarak beden zaten bunu evlendiğinde deneyimleyecek. Önemli olan zihnin rahat olması, bedenin bu konuda kendini özgür hissetmesi. Tabii ki özgürlük sosyal medyada söylendiği anlamda bir özgürlükten bahsetmiyoruz. Kendi helal dairemizdeki özgürlükten bahsediyoruz. İlahi hikmet boyutunu da gördüğümüzde diyelim ki sorun yaşadık. Çözeceğiz sorunu. Evlilikte zaten sorun yaşayacağız. Ama biz sorun çözmeye açıksak, cinselliğe açıksak, bunu konuşabiliyorsak bu sorun zaten çözülecek.